Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bir arena videosu. Bu adam Blitzcrank yerine başka bir çeken hero aldı.
Nautilus.
Nautilus aldı. Biz de yıldırım darbelerimizi alıp başlıyoruz.
Bela.
Deneyelim şansımızı.
Belatilus. Doğru mu?
Aynen öyle. Doğru. ADAP geldi mis gibi. Bunun şerefine bir beğeni bir yorum. Abone olmayan çok kardeşim var. Bir abone olursanız çok sevinirim.
Nautilus'muş lan bu. İyi yokmuş. Neyse olsun.
Nautilus'muşsun.
Nereye lan? Çakal. Gideceksin gideceksin. Atla buraya.
Atladım. Beni atacak.
Kanka ben öldüm. Ah be bastım. Bir tanesi çıktı.
Kaçtım da bakalım ne olacak.
Burada can çıkıyor belki yiyebilirsen. Aha Q at, W at. Öyle.
Ay, ay senin ya. Entiye yapacak bir şey yok. Evet alalım örsümüzü. Saldırı hızı mı alsak, ADAP mi alsak? ADAP alalım. Güzel. Çift stat iyidir. Evet bu sefer Fizlen'a milyon mu varmış? Fizlen Nautilus diyecektim sen. Karşı takımdan mısın?
Değilim abi, sen ne düşünüyorsun? Milyon Fiza bir
Verdim ben onu arkadan. Aa kuzgun topla kuzgun. Kanka buraya doğru geleceğim mi? Ben gidiyorum. Sen bunları yersin gelirsin.
olur. Kuzgunu da topluyorum. 5, 6 şöyle suratına oy.
Çok iyi. Aa, ben nasıl yedim onu ya? Tutarsan keserim onu da.
Gel. Oğlum gelsene. Neyse ben kestim zaten. Geleceğim.
Gel. Şöyle yap bakayım. Tamam güzel. 8 tane karga aldık.
Ya,
Gayet okey. Evet, item ne alalım abi? Orağın bedeli alsak mı? Alalım abi. Yapıştır geç. Evet bu sefer Caitlyn'le Thresh var abi.
geldim. Zönk.
Ben de şöyle şeyi koydum. Ye hakkı'yı.
Yani.
Tamam.
Bir Q. Ay.
Hayır. Canı da yediler. GG ya.
Maalesef ya. Enti. Alalım abi örslerimizi, devam. AP gelmiş. AP yapıştır. Buradan ADAP. Biraz saldırı hızı da lazım derken geldi. Hop şunu da aldım. Şimdi buradan ne alalım? Crit mi alsak? Yetenek hızı. Yetenek hızı alalım. Okey. Sen hep şu spatulayı aldın diye böyle oluyor.
Evet.
Gel abi şuradan bir giriş yapalım.
Combo bozma geldi lan oradan.
Evet kaçıyorum biraz.
Kafasına düşürdüm.
Bir tane Erix aldım da.
Yine düşüreceğim. Aa, bu sefer ayıktı. Allah Allah seni. Allah.
Tamam güzel.
Ha? Ha?
Çok iyi. Aldık 20 kargo olduk da.
Of.
İnşallah eklenti seçimi gelmemiştir.
Beklenti seçilmemiz.
Maalesef prizmatik alamıyoruz. Enti.
Olsun. Bir dahaki tur alırız.
Şimdi buradan güzel bir şey lazım.
Oo, çok kötü geldi ama yapacak bir şey yok.
Çifte tesirli alınır. Alırız, 4 kill problem değil de.
Kimi keseceğiz? Hoppa.
Fark etme, ikisini de tekleriz.
Oo tamam. Oo. Şey oluyorlar. Gelmedi, yemedi. Aha. De. Ya patlattı yine 400 olup ya.
Ben şunları bir yiyeyim. Vurdum son hasar. Meri'yi yersen yaparsın bence ama. Niye yemedin diye sorarlar adama.
Yiyemem ki. Biz de yok.
Sağlık olsun. Para geldi güzel. Yani saldırı hızı alayım. Düşük ama alacağım mecbur. Şuradan da alalım güzel. 2.64 olduk şu an.
Ben.
Şimdi ya herkes Neeko mu almış ya? Çok vuruyor bir de.
Vallahi.
Oha.
Oha neye çarptım.
Aa piçleri vuruyor. Neyse karga toplayayım.
Tuttum. O değil ya. Ama bana bayağı vurdular.
Abi ben gidiyorum. Tamam ultileri yok. Bir flash'a bak kanka. Da adam da vuruyor anasını satayım o ne? Gerçi 300 AD'si.
Gavura vurur gibi vuruyor.
300 AD'si var kanka adamın. Ha?
Mücevherli eldiveni var, yetenekleri de crit vuruyor ibnenin. EQ'su az önce yarıcan attı ya.
Atar. 1500 vurdu ha. Zaten normalde de çok vuruyor. Aha 500 vurdu.
Yani burada mutlak sömürü alalım. 32 verimlilik geldi. Hadi bakalım. Yani 32'yi alıp aslında erken oyunu taşıyabiliriz. Yapalım mı? Yapalım anasını satayım.
30 canımız var zaten.
Hadi bakalım ne olacak. Ya erken, bu kadar erken geldiği için aldım sırf 10. Verse'de bulduk diye. Yoksa almazdım da. Şimdi 5 karga toplamamız lazım. Hazır mısın?
Değildim. Geldim. Aha. Hop hepsini zıplattım.
Ya beni stunlama ya. Bir karga lazım.
Seni nasıl tanıyacağım?
Bir karga. Çok iyi.
Tamam.
Ultim 2 saniye. Tararım tutarsan.
Tuttum.
Tamam.
Bir daha tuttum.
Çok iyi.
Hı.
Talon okey gibi. Evet abi, ne alıyoruz? Çek kılıcını gelmiş.
Hali örsü 8. turda alınır mı kanka?
<laughs> Tali örsü alınır.
Yok ya 8. turda
4 nitelik örsü alayım ben de. Alınır kanka, o her türlü word ki para da veriyor.
aldım.
Yapıştır ya.
Gerçi ben hep örsü alacağım zaten doğru.
E yani. Benim şu an 3.47 oldu saldırı hızı.
Şeyde geldi. Spatula.
Gayet iyi. Hadi bakalım. Gel şuradan gidelim mi? Ya da sen oradan yürü.
Zıplattım piçi. Çok iyi.
Sadece düz duruş attım. <laughs> Başka bir şey yapmadım.
İzledim.
Alalım örslerimizi. ADAP. Şimdi buradan bir nişancı eşyası alsak mı? Derken almasak mı? Ya da. Yani iki örs alacağıma bilemedim ya, kafam çok karıştı şu anda. Guinsoo bulurum belki diyerek aldım. Ama ne yazık ki baş geldi. Neyse senin içinden falan geçiyorum artık. Güzel.
Kanka bana vermedi hala. 18.
Verir verir. Elenmeyelim de.
30 mu vuruyor?
Evet.
Çok iyi. Aa.
Tamam.
Aha vur. Abi ne öldüm ya. Vur bir iki düz vuruş ölür.
Bu kadar bu kadar sıkıntı yok. Ultisini kullandı ya. Ay, E'sini kullandı ya. Bitti. 4-13. 5'i geçince zaten bela olacağım. Yasuo videosunu izlemeyen varsa izleyebilir.
Aynısı olacak.
Aynısı olacak aynen.
%64 aldım.
Güzel. Biraz kritik de alalım o zaman ya. %140. Bir direnci saldırısı. Güzel.
Zırteş.
4.49 olduk.
Mekris.
Hadi bakalım bunları bir keselim ya seriden. Şey.
Ha.
Herife bir kere tutmana bakar da.
Ah buraya geçseydi.
Geç sen aşağıdan. Bir tane karga alsak yetiyor. Aldım.
Tamam aldık. Kanka. Ben şuradan geçsem. Yo. Olur mu ya? Bence olur. Geçtim. Oha. Kral bu ne hasar? Öldürdüm ama. Bunu da öldürdüm. Gel lan buraya. Ay.
Yat oğlum ya. Ne edileniyorsun ki?
Oğlum çok vuruyor lan.
Ha, bir rakibi katlettiğimde pasiften saldırı hızı geliyor. O yüzden artıyor.
He,
Kanka her tur takım arkadaşının eklentilerinden dönüşme geldi. Aha, tali örtü. Abi şunun güzelliğine bak. Ver saldırı hızı.
bende de var. Da 11. turdayız. Ben yeter.
Lan başka alamıyorum ya. Gerçi şunu satıp bir tane daha alsam mı? Diyeceğim. Olmaz. Şunu alalım geçelim. 5-11. Hadi bakalım. Sen önden gidip birini tutarsan arkadan tararım işte.
Sana atlayacak ama bu. Bak tuttum yine de. Ben şeyi kestim. Lan oğlum.
Sıkıntı yok ya. Ben şuradan hemen bir ultimi getiriyorum.
Tamam bitti. Kral istediğini yaz, çok vuruyorsun.
Şöyle yat aşağıya.
Ben hep diyordum ya. Bunun AD'si var. Neydi o item?
İnfilan AD'si mi?
Ha patlatıyor o da.
Tahsildar.
Tahsildarın AP'si olsa.
Vallahi kayıp şeyini buldun. Ben Goyinzo alayım mı acaba bir de ya? Aldım onu. Hazır mıyız?
Ne? Kanka gel direkt tek atalım. Yani. Al tek at ona. Ben burada da ben tek attım zaten.
Hadi bakalım. Alalım örslerimizi, devam. %200. O tali örsünü çalmışım bir de. Çiçek.
Güzel.
Gayet gayet iyi durum şu an. Biraz kritik mi alsam, AD mi alsam? Saldırı hızı alıyorum. Devam. Aa, nitelik. Nitelik. AD aldım. Buradan da AP alayım. Okey, gayet. Şu an bitti yani. Fantezi yapacağız. 5.87 saldırı hızı.
Bu daha da artar. 6'yı bulur.
Bana fena saldıracaklar.
Yüzde var mı?
Yori'yi kessek rahatlıyorum bu arada.
Sana atma. Gel ben tek atayım öyle nerede?
Ben Yori'yi kestim.
Tamam, ben de bunu keserim. Sen bunu bana bırak.
Öldü.
Bırak bırak, vurma
Aynen.
Bırak bırak. Bırak orospu çocuğu. Hamit.
Oldu.
Bir şey yok.
onu.
Onu da tekleyeceğim.
<laughs>
Ben tek atıyorum kanka.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.